Değerli arkadaşlarım, değerli konuklar, bizler hukukçuyuz. Ülkenin, toplumun teminatı olan yargıçlarız. Şu anda çok önemli anayasal değişiklikler, yargısal değişiklikler, Yargıtay yasası, Yargıtay yasası değişikliği gündemdedir. Bizler de yargı erki olarak elbette bu konularda doğru bildiklerimizi söylemek zorundayız. Gördüğümüz yanlışları söyleyerek doğruyu bulmada çaba göstermek yetki ve sorumluluğunu taşımaktayız. Bu konularda en kısa zamanda yetkili kurullarımızla, değerli arkadaşlarımızla toplanılarak gerekli açıklamalar da yapılacaktır. Devlet idaresinde olduğu gibi kurumların idaresinde de devamlılık esastır. Sayın Başkan Vekilimizin dört Şubat iki bin sekiz günü iki değerli meslektaşımızın veda töreninde de çok güzel ve çok özlü bir biçimde ortaya koyduğu gibi önceki Başkanlar Kurulu'nun çok önemli mesajlar içeren bildirisine atıfta bulunarak yaptığı düşüncelere aynen katılıyorum. Bizler Yüce Atatürk'ün önderliğinde kurulan ve onun ilkeleri doğrultusunda çizdiği aydınlık yolda gösterdiği hedefe doğru bugünlere gelen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasa ile teminat altına alınmış bulunan temel ilkelerini devletin diğer kurumlarıyla birlik, bütünlük ve uzlaşı içinde olarak korumak ve kollamak durumundayız. Sayın Başkan Vekilin de söylediği gibi elbette ki Yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasal yasal değişiklikler yapmak en doğal ve baş görevidir. Ancak bu yetki laikliğin zayıflatılmasına neden olacak şekilde kullanılmamalıdır. Olay basit bir türban sorunu da değildir. Bilimin, teknolojinin bu kadar ileri bir seviyeye ulaştığı bu çağda Tanrı'nın verdiği aklı ve zekayı kullanarak doğruları bulmak yerine hurafelerle dolu bir sisteme geri dönüş çabalarına geçit vermememiz gerekir. Ben Cumhuriyet ilkelerine gönülden bağlı hiçbir devlet ve kurum yetkilisinin bu düşüncede olduğunu aklıma getirmek bile istemiyorum. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, bir defa daha vurgulamak istiyorum. Bizler kurumlar arasında çatışmadan değil, devletin birlik ve bütünlüğü için uzlaşmadan, karşılıklı sevgi ve saygıdan, diyalogtan yanayız. Toplumun huzur ve güvenliği için barış ve kardeşlikten yanayız. Her türlü ayrımcılığa karşıyız, inançlara saygılıyız. Yüce Türk milleti, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu milliyetçi, milliyetçilik anlayışında da olduğu gibi bu ilkeler doğrultusunda asırlar boyu varlığını korumuş, devletler kurmuş, kaynayan bir kazan durumunda bulunan Orta Doğu'da ve tüm dünyada bir denge unsuru olmaya, Batı ile Doğu arasında bir köprü görevi yapmaya devam ede gelmiştir. Bütün çabamız ve amacımız yargının yücelmesi, hukukun üstünlüğü ilkesinin gerçek anlamıyla yaşam bulması, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğü içinde esenliğe kavuşması içindir.
Sözlerimi daha fazla uzatmadan burada bitirirken bu onurlu günde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu, mutluluğu içinde hepinize sevgili, sevgiler, saygılarım, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.